Eğer dünyadaki tüm buzlar erirse ne olurdu? Bugün bildiğimiz dünya tamamen sular altında kalırdı. Deniz seviyeleri yetmiş metreye kadar, yani yaklaşık iki yüz otuz fit yükselirdi. New York, Londra ve Şangay gibi kıyı şehirleri yok olurken Bangladeş ve Hollanda gibi alçak ülkeler tamamen yok olma riskiyle karşı karşıya kalırdı. Kuzey Amerika'da Florida ve Meksika körfezi kıyıları tamamen sulara gömülürken Mississippi Nehri devasa bir körfeze dönüşürdü. Güney Amerika'da Amazon havzası bir iç denize dönüşerek Buenos Aires gibi şehirleri silip süpürürdü. Atlantik'in karşı tarafında Akdeniz Avrupa'nın güney kıyılarının büyük kısmını yutar, İtalya ciddi şekilde küçülür ve Venedik tamamen yok olurdu. Birleşik Krallık da doğu kıyısının büyük bölümünü kaybeder, İskandinav ülkeleri ise adalardan oluşan bir yama haline gelirdi. Afrika'nın kıyı şeritleri yok olurdu ancak iç bölgelerinin çoğu sağlam kalırdı. Asya'da Hindistan'ın, Endonezya'nın ve Singapur'un büyük kısımları sular altında kalırken Avustralya verimli doğu kıyılarını kaybeder, iç kesimleri daha da kurak ve yaşanmaz hale gelirdi.